Hepinize yeniden merhaba. Bugün e, firmalardan gelen ürünleri yine açacağız hep beraber. Ben daha önce çoğunu açtım ve denedim. E, şimdi hemen hızlıca fazla üzerlerinde durmadan geçeceğim. E, önce Watsons'la başlıyorum. Birkaç paketin birleşimini e, göstereceğim. Şöyle bir e, Kadınlar Günü için bir set hazırlamışlardı. Ben birkaç ürünü birden e, karıştırarak anlatacağım. E, ben e, bu duş jellerine bayılıyorum zaten. Tamamen çilek kokulu çok güzel bir duş jeli var. Çok güzel bir manikür seti var. E, gül desenli. Gül ve kalp şeklinde. Şöyle çok güzel hediyelik bir e, ürün. Çok romantik buldum. Ee, bir tane yıkama torbası. Bu e, seyahate vesaire gittiğiniz zaman kirlerinizi içine koymanız için. E, Pure Beauty C C Krem. Ben bunları hiç kullanmadım daha önce. E, bunu denedim. Geldiği için denedim. Daha önce yani deneyimim olmadı bu markayla. E, fakat S P F otuz içermesine rağmen inanılmaz hızlı emiliyor. Hiçbir şekilde kalın değil. İnce bir krem. Ona rağmen orta kapatıcı. Beyazlaştırma, e, nemlendirme özelliği var. Kokusu çok güzel. Yine Watsons'ın e, güneş için, e, güneşe karşı koruyucu S P F otuz içeren dudak kremi. Benim en çok kullandığım ürünlerden bir tanesi. Dudak lip balm. Yazında kullanıyorum. Ee, şöyle N Y C New York Color'ın e, bordomsu bir çok güzel e, şarap kırmızısı ojesi. E, Max Factor'dan tekrar Watsons, e, Max Factor'ın yeni bir e, rimeli çıkmış. Excess Volume e, Extreme Impact Mascara iki aşamadan oluşuyor. Şöyle tombik bir e, rimel. Birinci aşaması dolgunluk ve uzunluk vermek için e, böyle bir e, silikon e, şeyleri var, e, tüyleri var. Fakat ben e, böyle ikili bir e, rimel yapacakları için hem tombik hem de kısa saplı olmasından dolayı çok kullanışlı bulmadım. Gözüme yanaştırmakta, biraz tutmakta zorluk çekiyorum. E, ondan hoşlanmadım. İkinci, e, ikinci aşaması ise e, parlak ve cila gibi düşünebiliriz. Parlaklık ve ekstra siyahlık veriyor. E, ikisini tek başına, ikisini de her birinde teker başına kullandığınızda bence çok ciddi bir etki vermiyor. İkisini üst üste kullandığınızda gerçekten çok dolgun ve e, uzun kirpiklere sahip oluyorsunuz. Ben dediğim gibi sadece saplarından dolayı pek hoşnut kalmadım.
E, sürme, yani çok konforlu bir sürüş sağlamıyor. E, Max Factor'un yine e, Excess Intensity e, eyelinerları. Ben gümüş rengini açtım. Mavisini henüz açmadım. E, denedim. E, asansörlü kalem bunlar. Gri rengini ben özellikle gümüş rengini gözlerimin iç köşelerine çok kullanıyorum. Bu da sıfır beş rengi grisi ve sıfır iki mavi rengi. İkisi de parlak e, renkler ve gerçekten de kalıcılıkları müthiş. Çok kolay çıkmıyor. Özellikle akma problemi olan insanlar için çok güzel. Yine değişik bir ürün. E, Rimmel London'ın Rocking Curves e, rimeli. Fırçası gördüğünüz gibi böyle bir dalgayı andırıyor. Yakından göstereceğim. Bu şekilde. E, böyle dalga şeklinde olduğundan dolayı ilk başta adapte olmakta zorlanıyorsunuz. Ne tarafını çevireceğim, nasıl süreceğim diye. E, fakat ilk aşamada yine çok başarılı, tek aşamada çok başarılı olmasa da ikinci katla birlikte hem gerçekten uzun ve kıvrık kirpiklere sahip olmanızı sağlıyor. Ama ucuna çok alış, yani alışmak biraz zaman alabilir sizin için. Gerçekten e, kıvrımının çok özel bir etki verdiğini düşünmüyorum. Sadece görsel olduğunu düşünüyorum. Yine e, L'Oreal'in Kadınlar Günü'nde göndermiş olduğu ürünler şöyle. Hemen reklamlarını görmüş olduğunuz Blackbuster'la başlıyorum. E, Blackbuster'ı Instagram'da e, kullanmıştım, görmüşsünüzdür. Kalın e, sürülen bir eyeliner. Keçe uçlu böyle e, kalın bir ucu var. E, reklamda zaten kalın eyeliner sürmek için, cat eyeliner sürmek için e, daha uygun olduğu belirtilmiş. E, ben Benim göz kapaklarım e, geniş olduğu için buraya kadar sürdüğümde çok acayip oluyor. Reklamlardaki kızın göz mesafesi e, açıkken benimki kadar geniş değil. O yüzden çok güzel gözüküyor. Ama e, o kalınlıkta ancak gece e, sürebilirsiniz. Gündüz için çok abartılı oluyor. İnce eyeliner sürmekten hoşlananlar kesinlikle bunu kullanamazlar. Kalın uygulama sağlıyor. Kalın eyeliner seviyorsunuz. O kadar değil. Ama maksimum bir kalınlığı var. E, Birkaç milimetre kalınlığı var. Çok ince süremiyorsunuz. Özellikle kuyruk kısmında aynı şekilde biraz çabalamanız gerekiyor kuyruğu ince sürmek için. Ee, L'Oreal'in yine jel eyeliner şeklinde bir kalemi var. Yani e, doku olarak eyeliner olduğunu söylüyor. Jel eyeliner. Ama kalem şeklinde öyle düşünebiliriz. Bu yine asansörlü bir kalem aslında. Arkasında da şöyle e, Missha kalemlerinde olduğu gibi minik bir e, kalem tıraşı var. E, simsiyah eyeliner kadar siyah bir sonuç veriyor gerçekten de. Çok beğendim kalemi. Diğer bir ürün e, Volume Million Lashes Noir Access. E, bu biraz benim ilk L'oreal rimellerine başladığım rimel bu. E, bunun eski düz versiyonu. E, yine silikon E, kılları var. Uzunluk veren bir rimel. E, dolgunluk konusunda çok iddiası olduğunu ben zaten düşünmüyorum. İki kat uyguladığınızda tabii ki dolgun bir görünüm veriyor. Ekstra e, siyah bir e, bitiş sağlıyor. E, L'Oreal'in benim son zamanlarda kullanmış olduğum e, False Lash Wings serisinden daha mı e, iyi derseniz bu ondan daha tel tel ayırıyor diyebiliriz. O bundan daha dolgun ve uzun gösteriyor diye e, belki sınıflandırabilirim. Şimdi dermomarket nokta com'a geldi. dermomarket nokta com benim onlarla tanışmadan önce de alışveriş yaptığım bir e, sevdiğim bir site. Onlardan şöyle bir üçlü e, paket geldi. E, Peter e, Thomas Roth'u Mehmet Öz'ün bir, e, bu bir göz kremi. Mehmet Öz'ün bir videosunda izlemiştim. Amerika'daki programında bahsediyordu. Muhtemelen reklam aldığı bir şeydir diye bahsediyorum, e, düşünüyorum. E, reklam olduğunu düşünüyorum ama orada bahsetmişti. E, ben Alfa Derma'nın e, Ocusil'ini kullanmıştım daha önce. Onun gibi bir etkiye e, sahip bu. E, daha çok e, orta yaş üzeri e, insanlar için kullanılabilir, kadın ve erkek için. E, kutunun üzerinde sürekli zaten yaşlı insanların e, gözlerinin üzerinde örnekler verilmiş. Kutu üzerindeki görüntüler tamamen yanıltıcı. E, bilmiyorum görebiliyor musunuz? E, rimel reklamlarında sürekli e, reklam filmlerinde takma kirpik takıp kadınları göstermeleri gibi e, bu tip kırışıklık e, karşıtı ürünlerde de böyle e, yapmalarına deli oluyorum. E, bayağı e, kırışıklıklı resimler H D iken altındakiler flu, çünkü silmişler Photoshop'la. E, ama ürün gerçekten etkili mi etkisiz mi ondan bahsedeyim. Bu böyle bir göz kremi, sıkılaştırma etkisi var. Aynı zamanda şişlikleri de indirme etkisi varmış. Göz altında şişlik olmadığı için onunla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Fakat gerçekten kırışıklığınız varsa bu kırışıklıkları yapıştırma etkisiyle yok ediyor. Ee, ama aynı zamanda tedavi, yani geçici olarak e, görünümü o anda azaltsa da kalıcı olarak da bir e, göz kremi gibi tedavi yapıyor. Bunu kullanmadan önce kesinlikle gözünüzde nemlendirici vesaire olmaması gerekiyor. Çünkü gözü sağlam yapıştırması, kırışıklıkları yapıştırması gerekiyor. E, cildinizde aslında yapışkan bir etki bırakarak kırışıklıklarınızı geriyor. Şöyle bir e, Derma E'nin nemlendirici e, spreyi var. Bunu alıyorsunuz böyle. Hem yüzünüzü sıkmanızı hem makyajınızı sabitliyor. Hem de konuşurken sıkmaz hem de ağzıma girmeseydi. E, cildinizi nemlendiriyor. Özellikle yaz geliyor şimdi. Bu tip ürünler e, çok insanı serinleten ürünler yazın. Kokusu çok güzel. E, makyajınızı yaptıktan sonra yüzünüzü gergin hissettiğiniz zaman kullanabilirsiniz. Kuru, normal ve yağlı ciltler için farklı tipleri var.
Ee, yine böyle bir e, Bioderma'nın minnoş bir e, ürününü göndermişler. Bioderma e, benim bizzat alerjik cilde sahip bir arkadaşımın sürekli kullandığı bir e, temizleme ürünü. E, hassas ciltler için, kızarıklık vesaire tahriş yapan ciltler için e, gerçekten çok güzel bir ürün, temizleme ürünü. Şimdi geldik. E, hızlıca geçmeye çalışıyorum video uzun olmasın diye. Flormar'ın ürünlerine geldik. Flormar bana şöyle koskocaman bir paket göndermiş. Flormar'la ilk tanışmamız. Ee, yıllardır zaten ben yıllardır yıllardır ürünlerini kullanıyorum. Ojelerini biliyorsunuz. E, Nail Arts videolarımdan. E, kendileri makyaj malzemesi çıkarmaya başladılar. Ben makyaj malzemelerini hiç kullanmadım. E, bir tek göz kalemlerini çok eskiden beri olduğu için ve ruj bir iki rujunu kullandım. E, göz kalemlerini sıklıkla alırım. E, nemlen, şey, cilt bakımı serisi çıkarmış. Flormar Advice e, Skin Geometry serisi e, cildi sıkılaştırma ve elastikiyet kaybı, kaybına engellemeye yönelik ürünler bunlar. E, Anti-aging olarak e, iki tane, bir gündüz bir gece kremi var. Bir de e, gözaltı kremi var paketin içerisinde. E, kuru ciltler için ve e, normal ciltler için, normal ve karma ciltler için iki tane nemlendiricisi var. Bu e, bir tanesini e, kuru ciltler için olanı açtım. E, ve hakikaten de nemlendirme özelliği çok iyi. Saatlerce yüzümde kaldı. S P F on beş içermesine rağmen yine e, emilimi gayet yüksek. Gerçekten nemlendirme özelliği çok güzel. Diğerlerini denemedim. Göz kremini denedim. Göz kreminin nemlendirme özelliği de yine gayet güzel. Göz makyajı temizleyicisi var. Göz makyajı temizleyicisini kullandım. E, gayet büyük boy bir yüz elli mililitre. Hem peeling hem temizleme ürünü hem de maske diye geçen şöyle bir e, jel sistem. Bunu henüz kullanmadım. E, gözenekleri küçültme özelliği olduğu söyleniyor. E, hem peeling yapıyormuş hem temizliyormuş. Denemedim. O yüzden bir yorum yapamayacağım. E, toniği denedim. İki toniği de denedim. E, bunların ikisi de yüzümde yapış, hafif yapışkan bir his bıraktı. Bazı tonikler öyle bir his bırakıyor ve ben bundan hiç hoşlanmıyorum. E, onu söylemeliyim. O yüzden e, tonikleri kullanmaya devam etmeyeceğim. Şöyle bir kamuflaj e, palet var. Bu e, Coastal Scents ya da e, uygun fiyatlı markalarda olan paletlerin aynısı. Doku olarak tamamen onlara benziyor. E, mor renk açma, e, istenmeyen sarılıkları yok etmek için e, kullanılan bir renk. Yeşil kızarıklıkları, sivilceleri vesaireleri kapatmak için. E, bu pembe e, yine mor, gözaltı morluğun için, e, morluğu olanlar için tek başına veya concealer altında kullanılıyor. E, bu yine sarımsı e, concealer, yine gözaltı morluklarını kapatmak için e, kullanılıyor. Bu da highlighter e, olarak kullanmak için bir renk.
Denedim. Ee, dediğim gibi bunlar biraz yağlı gibi olan ürünler. Ben bunları çok sevmiyorum ama e, özellikle yeşili e, sivilceler için kullanabilirsiniz. Ve e, pembeyi de gözaltı morlukları için kullanabilirsiniz. Ucuz bir alternatif. Pahalı markalara ucuz bir alternatif. <laughs> Çok fantastik bir rimel. Belki birçoğunuz bu tarz ürünler daha önce görmüşsünüzdür. Ben ilk defa görüyorum. Şöyle bir e, <laughs> Rotating High, High Performance Volume Mascara demiş. Zaten kendi kendine dönerek açılıyor, görüyor musunuz şu an bilmiyorum. Çünkü düğmesine bastım yanlışlıkla. Şöyle gördüğünüz gibi kendi kendine dönen bir rimel. Ee, <laughs> düğmesi var burasında. Ve oraya bastığınızda dönmeye başlıyor. Tekrar bastığınızda duruyor. Hakikaten fantastik. Dönmesinin ekstra bir etkisi olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü zaten e, iterek sürüyoruz, kendimiz kıvırıyoruz vesaire. E, fakat eğlenceli bir, e, birkaç kullanım için onu mutlaka onu çevirerek kullanacağınızı düşünüyorum ama sonrasında bence düğmesini kapalı olarak kullanacaksınız. Volüm maskara diye geçmesine rağmen bence daha çok kirpikleri tel tel ayırma ve uzatma etkisi var. Böyle bir e, terakota allık göndermişler. Bronzer zannediyorum. Terakota, evet, terakota blush demiş. E, onu da henüz denemedim ama parlak nasıl bir şey olduğunu tahmin edebiliyorum. Bir ruj var nude renkte. E, bu ruju şöyle yakından göstereyim. Şöyle bir ruj. Çok güzel bir pembe. Yalnız benim dudaklarım çok kuru ve bu da çok e, yoğun bir renk değil. Yoğun pigmentli bir renk olmadığı için dudaklarımda hafif e, pütür pütür durdu diyebilirim. E, Deluxe Shine e, Gloss demiş. Hemen rengini göstereceğim şuradan size elimde. Rengi güzel, e, nemlendirme özelliği var fakat böyle hafif transparan şeyler bende e, bende dudak kuruluğu olduğu için birazcık e, pütür pütür durabiliyor. Revolution Perfect Lipstick diye bir şey göndermişler yine şöyle. Bunun da rengini göstereyim size. Bu da böyle bir koyu bordo. Burada gözüktüğünden biraz daha koyu. Onu daha çok sevdim. Ee, böyle koyu renkler benim dudaklarımda daha etkili duruyor kuruluğundan dolayı. Şöyle bir sürü oje göndermişler. Yaklaşık zannediyorum on tane. on beş sıfır dokuz, on beş sıfır dokuz, sıfır dört ve dört yüz iki renkleri. Flormar'ı tebrik ediyorum. Ben de yaklaşık yüz küsür tane oje olmasına rağmen e, bende olmayan renkleri bulmayı başarmış. İçlerinden sadece üç rengi zannediyorum bende var. Şu dört yüz beş numaralı oje kırmızı. E, bu dört yüz on numaralı oje mor olan bende var zaten. E, bu yine şeyin e, Satin Matte serisinden e, Oyster rengi G S on dört, on dört diye geçiyor. Gümüş rengi. Bu da yine bende olan bir renk dört yüz yirmi dört.
Nane yeşili. Ben bunu çok seviyorum. İçlerinde en çok sevdiğim bu. Son üç renk. dört yüz yirmi beş numaralı yine mor rengi. dört yüz elli dört numaralı şu an tırnaklarımdaki renk. Bir de curry rengi. Bunu da daha önce kullandım. Bu ikisini çok beğendim. Favori renklerim bu seride bunlar oldu. Gelelim Clinique'in ürününe. Şöyle bir çantayla, çok güzel bir çantayla gelmiş. Bir nemlendirici. Ee, Süper Defans. Günlük e, nem ihtiyacınızı sağlayan bir e, nemlendirici. Özellikle yaz geliyor şu anda. İçerisinde S P F yirmi var ve yine emilimi süper hızlı. Ona rağmen e, kadifemsi bir bitiş sağlıyor ve gerçekten de gün boyu yine cildinizin nemli olmasını sağlıyor. Bunu da denedim. Çok güzel bir ürün. Son ürün Estee Lauder'ın e, Revitalizing Supreme e, C C kremi. Böyle. Mesela demin anlattığım Watsons'daki Pure Beauty C C kremden farklı. Her C C krem her markaya göre değişebiliyor. Bazıları B B krem gibi yoğun kapatma özelliğine sahip. Bazıları sadece cildinizi nemlendirirken renk veriyor. Estee Lauder'da tam olarak öyle. Süper süper ince bir krem. Anti-aging bir krem yine. Zaten bu Revitalizing serisi öyle. S P F on içeriyor. Yine çok hızlı bir şekilde cilt tarafından emiliyor. Cildinize çok hafif bir renk veriyor. İçerisinde çok hafif bir renk var. Dolayısıyla da asla bir B B krem gibi bir etki vermiyor. Sadece cildinizi hem nemlendiriyor. Nemlendirdiğinde de daha sağlıklı görünmesini sağlıyor. Flormar'ın C C kremi. Bu yeşil renkte olan C C krem. Buna bazıları işte çok az kullanmanız gerekiyor, yoksa yüzünüz yeşil kalabiliyor demiş. Az bir şekilde kullandığımda tamamen cildim tarafından emildi. Fakat korkunç bir kokusu var. Kokusunu hiç sevmedim. Ancak kırmızılık, kırmızılık problemi olan insanlar için uygun fiyatlı güzel bir alternatif. Ee, sadece kırmızılık problemi olan insanlar için değil, sivilcelerinizin üzerine de sadece dokundurduğunuzda kırmızılıkları nötralize ediyor. Firmalardan gelen ürünleri paylaştım sizinle birlikte. E, hepsini değerlendirdim. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Sıkıcı bir video oluyor bunlar. Çok uzun oluyor. Kusura bakmayın, ben biraz biriktiriyorum. <laughs> Ondan sonra açıyorum. E, yeniden yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.